Fethiye Yunus Nadi İlkokulu ve Okul Aile Birliği işbirliğiyle düzenlenen yıl sonu kermesi, öğrenci ve velilerin yoğun katılımıyla coşkulu bir şekilde gerçekleştirildi. Okul bahçesinde düzenlenen etkinlikte hem eğlenceli aktiviteler hem de lezzetli yiyecekler yer aldı. Kermes boyunca çocuklar yüz boyama ve balon etkinlikleri gibi birçok neşeli aktiviteye katılarak doyasıya eğlendi. Ayrıca veliler tarafından hazırlanan el yapımı börekler, gözlemeler ve daha birçok lezzetli yiyecek de kermesin en çok ilgi gören standları arasında yer aldı. Yıl sonu kermesi, eğlenceli aktiviteleri ve lezzetli yiyecekleriyle unutulmaz bir gün yaşatırken hem öğrencilere hem de velilere keyifli anılar bıraktı.